İşte o zaman ne yapacağınızı bilemezsiniz. O duruma düşmemek için daha yaşarken, hayattayken, sağlıklıyken ışık olmalısınız ve kendinizi karanlıktan arındırmalısınız. Tek burada yazdığı gibi. Evet. Devam ediyoruz 6. ayetten itibaren şöyle söylüyor. Öyleyse diyor başkaları gibi uyumayalım. Bak dikkatinizi çekelim. Az önce bahsettiğim arkadaşlar sizden bahsediyor. Başkaları gibi uyumayalım diyor. Ayık ve uyanık olalım. Çünkü uyuyanlar gece uyur sarhoş olurlar da gece sarhoş olurlar. Gündüze ait olan bizlerse iman ve sevgi zırhını kuşanıp başımıza miğfer olarak kurtuluş umudunu giyerek ayık duralım. Şimdi burada bazı arkadaşlar diyebilir ki ya ben şey olmuyorum ki, içki içmiyorum ki sarhoş olayım. Biliyor musunuz buradaki bahsettiği sarhoşluk ne? Buradaki bahsettiği sarhoşluk dünya meselelerine dalmak. Anladınız mı? Dünya meselelerine dalmak. O yüzden de dünyada yaşıyoruz. Dünyada tabii ki şeyimiz var, yaşantımız var. O yüzden de burada eğer ki bir para geçiyorsa para kullanıyoruz. Veya burada insanlar evrak geçiyorsa gördüğünüz gibi bizim duvarda da var resmiyet. Evraklar lazımsa evraklar kullanıyoruz. Kardeş biz hayal aleminde falan yaşamıyoruz. Biz de sizin gibi yaşıyoruz. Ama sadece bizim yaşantımız daha rahat. Hepsi o kadar. Bizim yaşantımızın rahatlığı nereden belli biliyor musunuz? Sizler, iman etmeyenler sizler, nerede Hristiyanlar var, nerede Hristiyan aleminin çoğunluğu var, hep oralarda yaşamak istiyorsunuz. Düşünün bakalım niye? Düşünün bakalım niye? Çünkü sizin ruhunuz Tanrı'ya ait ya. O nerede rahat olacağını bildiği için oraya gitmek istiyor. Ama siz orada o rahatlığı taptıktan sonra ruhunuzu bastırıp benliğinizi üst plana çıkartıp size o rahatlığı veren, o imkanı veren insanların karşısına geçip milat bayramı yoktu, bu ağaçları yok edin, hepsini yakın, yıkın bağırmaya başlıyorsunuz. Niye sen bunu kendi ülkende gidip yaşamıyorsun ya da orada yapmıyorsun? He? Neden sen sana ekmek vermiş, yemek vermiş, su vermiş, senin için çocuklarına imkan vermiş insanların ülkesine gidip oralarda bağırıyorsun, çağırıyorsun. Çam ağacı süslemek olmaz, şu olmaz, bu olmaz, bilmem ne olmaz. Git kendi memleketine, orada zaten hiçbir şey yapmıyorlar senin dediğin gibi. Heh, bir kimseye de bağırmak zorunda kalmazsın, kimseye de problem yaşamazsın. Bak gördün mü ne güzel, rahat. Ama işte biliyorsun rahat değilsin. Çünkü eğer orada rahat olsaydın zaten bu kızdığın insanların ülkesine gelmezdin. Anladın mı? O yüzden de nankörlük neden var? Çünkü karanlıkta yaşıyorsun ondan var. Çünkü şeytanın hakimiyetinde yaşıyorsun ondan var. Şeytanın hakimiyetinde yaşamayan insan nankör olur mu? Olmaz. Evet, devam ediyoruz. Diyor ki Çünkü Tanrı bizi gazaba uğrayalım diye değil, Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla kurtuluşa kavuşalım diye belirledi. Evet, Mesih bizler için öldü. Öyle ki ister uyanık ister uykuda olalım, onunla birlikte yaşayalım. Bunun için şimdi yaptığımız gibi birbirinizi yüreklendirip ruhça geliştirin. Evet, amin. Şu anda yaptığımız şey bu işte. Şu an ben bunu yapıyorum. Diyorum ki eğer ki sen İsa'ya iman edersen senin bütün yaşamın kolaylaşacak. Bütün yaşamın. Ben bir de şunu merak ediyorum. Ya bu mesela İsa'ya iman eden dediğim insanlarda şunu merak ediyorum. Acaba mesela bu insan şunu hiç düşünüyor mu? Ya ben İsa'ya iman etsem bunu beni tanıyan, tanımayan insanlar nereden bilecek mesela? Ben İsa'ya iman ettim, eve geldim. Selamun aleyküm, her günkü gibi. Girdim kapıdan içeri. Şimdi ben eve geldiğim zaman insanlar aa bu İsa'ya iman etmiş filan mı diyecekler. Nereden biliyorlar, nereden görecekler, nasıl anlaşılacak? Hiçbir şey anlaşılmayacak. Hiçbir şey anlaşılmayacak. Peki bu gizli mi kalacak? Gizli de kalmayacak. Nasıl gizli kalmayacak biliyor musunuz? Çünkü sen İsa'ya iman edince sen artık bazı şeyleri değiştirmeye başlayacaksın hayatta. Çünkü neden? Şeytanın zulmünden kurtulacağın için bazı kötü alışkanlıklarını kendin ister istemez ruhun güçlendiği için benliğine karşı duracak ve vazgeçmeye başlayacaksın. Sen bu işleri yapmamaya başlayınca evdekiler şaşıracak. Ya da iş yerindekiler ya da mahallende seninle samimi olanlar. Ya diyecekler bu adam böyle değildi, ne oldu bu adam birdenbire değişti falan. İşte bunun sebebi ne? Çünkü sen İsa'ya iman ettin o. Yani sen İsa'ya iman ettin diye, tamam mı? Davul zurna çalmayacaksın orada burada. Senin yaşamın değiştikçe sen zaten yaşamınla müjde yapmış oluyorsun. Ve insanlar merak edip sana soracaklar. Ya seni değiştiren şey nedir? Sen nasıl oldu? Eskiden gelirdin kapıdan içeri girerdin. Bir bağırır çağırırdın. Yemek yok mu lan falan böyle bilmem ne şu bu.